Merhabalar sevgili takipçilerim. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi aklınızdaki kişilerle üçüncü kişiler ne yaşıyor diye bir açılım yapacağız. Gün içerisinde yetiştiremedim çünkü seanslar çok yoğundu. Şimdi çekeceğim. Bu gece yine sabahlayacağım. Seanslar çok yoğun. O yüzden hiç uzatmadan lafı hemen açılıma geçiyorum. Çünkü çok fazla zamanım yok. Bakalım aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyormuş? Biraz genel bir açılım şeklinde yapıp bakacağım. Aralarındaki geçen enerjiye bakacağım. Kartları şöyle bir hazırlayalım. Bakalım sizinkiler üçüncü kişilerle ne yaşıyorlar? Şimdi aklınızdaki kişiye baktığım zaman üçüncü kişiyle ne yaşıyor diye. Aslında üçüncü kişi onun umurunda bile değil. Hani aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi böyle yara bandı şeklinde tutuyor şu anda hayatında. Çünkü çok mutsuz olduğu bir süreçten geçiyor. Yani hiçbir şeyden keyif alamıyor. Hiçbir şey ona mutluluk, huzur vermiyor. İlahi adalet de tabii ki devrede. Kendi yaşattıklarını yaşıyor aklınızdaki kişi ama üçüncü kişiyi çok yıpratıyor. Yani üçüncü kişiyle alakalı böyle çok sözler veriyor. Yani şunu yaparız, bunu yaparız falan diye ama bugünün enerjisinde her ne kadar da hayatındaki o üçüncü kişiyi hayatında da alsa şu an baktığım zaman üçüncü kişiyi bitirme kararı aldığı gözüküyor. Çünkü hızlı bir haber verecek ona. Gözünün önünü göremiyor. Hani diyor ki benim yeteri kadar sorunlarım var. Mutsuz, huzursuz olduğu bir süreçten geçiyormuş. O yüzden de diyor ki üçüncü kişiye ayıracak zamanım yok. Şimdi şöyle gidişata baktığım zaman bunu bir an evvel birli vakitlerde aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi terk ediyor. Artık yani aralarında ne varsa mal, mülk, maddiyat yani her şey şu anda bitmiş gözüküyor. Aralarındaki bütün çıkar meseleleri, bütün çıkar ilişkileri şu anda bitecek. Yani bugünden arasında aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi hayatından çıkarma kararı almış. Güzel bir şey. Çünkü çok fazla alternatifi var zaten. Hani diyor ki benim yeteri kadar alternatiflerim var. Senin de kendi hayatında kendince problemlerin var. Hani ben sana evet gelirim. Hani güzelce ne anı yaşarız. Bir gecelik bir ilişki gibi yaşarlar ama sonu yok. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi şu anda istemiyor.
Yani aralarındaki bütün bu yaşadığı gerilimler, bütün bu stresler üçüncü kişiden aklınızdaki kişiyi soğutmuş. Yani aklınızdaki kişi diyor ki aslında hani ben soğudum ama diyor hani üçüncü kişinin beni terk etmesini beklerdim. Ondan bir şeyler bekliyorum. Hani şöyle diyor. Eğer diyor üçüncü kişi beni hayatında istiyorsa kendisi emek verecek. Eğer üçüncü kişi beni hayatında istemiyorsa, benim için emek vermiyorsa ben de onun için emek vermem diyor. Yani işine geliyorsa diyor üçüncü kişiye karşı böyle biraz duygusuz gördüm. Hani onun yanındaymış gibi yer alıyor fakat üçüncü kişiyi parmağında oynatıyor. Yani canı isterse ona yer veriyor kendi hayatında, canı istemezse uzaklaşıyor. Öyle bir enerjide. Şu anda üçüncü kişi çok mutsuz. Hani üçüncü kişi de aklınızdaki kişi diyor ki, aklınızdaki kişiye diyor ki ben seninle ciddiyet bekliyorum. Hani artık bunca şeyin üstüne gelip şu ilişkiye sahip çıkmanı bekliyorum. Benim için bir adım atmanı, güzel şeylerde bulunmanı istiyorum diyor. Üçüncü kişi aklınızdaki kişiden tam bir ciddiyet beklerken, güzel bir kavuşma beklerken, her şeyin düzelmesini beklerken aklınızdaki kişi diyor ki maalesef güzelim diyor. Yani benim sana ayıracak zamanım yok. Benim hayatımda sana yer yok diyor. Aklınızdaki kişi üçüncü kişileri terk ediyor. Dikkat edin. Yani şu an boşlukta, arafta, belki size dönebilirler. Size döndükleri zaman bu kapıyı kapattıkları için dönüyorlardır. Çünkü mutsuz, huzursuz. Üçüncü kişiyle kavgalar var. Kendi iç dünyasında aklınızdaki kişi bir karmaşaya, bir bunalıma, bir depresyona girmiş. O yüzden üçüncü kişiye de yani bunu yansıtıyor. Sen yola ben yoluma diyor. Benden bir ciddiyet bekleme yani. Hani sen gelip benim bu ilişkide sana sahip çıkmamı, ciddi şekilde senin arkanda durmamı bekliyorsun ama diyor ben de sana sahip çıkacak göz yok. O yüzden üçüncü kişilerin vay haline yani. Çünkü aklınızdaki kişi ciddi bir ilişki istiyor. Boş beleş bir ilişki istemiyor. Ben diyor zaten mutsuzum, mutlu olmak istiyorum. Sadakat istiyorum, bağlanmak istiyorum. Ben bir yol ayrımına geldim. Hani elle tutulur, gözle görülür. Beni mutlu edecek tek bir insana bağlanmak istiyorum diyor. Ama benim bağlanacağım, mutlu olduğum taraf sen değilsin demiş. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişinin bayağı bir canını sıkmış bugün. Hani ya sıktı ya da sıkmak üzere zaten. Ama aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin arasında ayrılık rüzgarları esiyor. Yani bugün içerisinde aklınızdaki kişilerden size bir dönüş olursa bilin ki o üçüncü kişiyi hayatından şutladığı içindir. Çünkü ben günlük açılım yapıyorum. Günlük enerjilerine bakıyorum. Hani yarın baktığımızda enerji tabii ki değişir ama bugünün enerjisinde hani aklımdaki kişi ne yapıyor, ne ediyor, üçüncü kişiyle ne durumda diyorsanız fırsat bu fırsat yani. Eğer aklındaki kişilerde hala gönlü olanlar varsa onlardan bir geri dönüş olduğu zaman kabul edebilirsiniz. Çünkü üçüncü kişiyi hayatından çıkartıp temelli çıkartıp öyle geliyor. Ya bugün enerjisini artık o sayfayı kapatmış. Bir daha da açmak gibi bir niyeti yok.
Ha, siz bununla devam ederseniz yolunuza sizinle devam edecekmiş. Yok siz hani siz de kabul etmezseniz diyor ben hayatıma diyor beni mutlu edecek insanlarla devam ederim. Yani aklınızdaki kişilerin hiç kimseye eyvallah yok. Hani zannetmeyin ki sadece size öyleler. Üçüncü kişiye öyleler. Yani hiç kimseye eyvallah yok. Ben diyor huzur istiyorum. Ben mutluluk istiyorum. Beni mutlu kim ederse, kim hani bana o huzuru aradığım mutluluğu verirse ben o taraftan yana diyor yepyeni bir sayfa açacağım. Ya bu siz olursunuz veya başkası olur. Yani burada aklınızdaki kişi arafta. Bu kadar araftayken, bu kadar boşluktayken kendinize çekerseniz güzel bir ihtimal var. Ama yok kendinize çekmez de ama ne hali varsa görsün derseniz o da diyor zaten elimi sallasam ellisi sana mı kaldı diyor. Basar gider başkalarıyla yepyeni bir sayfa açar. Her halükarda yani aklınızdaki kişi diyor ki ben zaten yeni bir sayfa açacağım. Ama bu açacağım kişinin kim olduğunun bir önemi yok. Sadece bana mutluluk versin, huzur versin, birazcık şefkat versin bana yeter diyor. Ben çok yorgunum diyor. Yani kaldıramayacağı yüklerin altına girmiş. Bu kaldıramayacağı yükler de aklınızdaki kişiyi bir hayli zorlamış. Ya üçüncü kişi iyi gelmiyor aklınızdaki kişilere. Yani onlayken kendini böyle bir ezik, zavallı, depresyonda kötü hissetmiş. İyi gelmiyor. Devam bakalım ne söyleyecek. Ya zaten üçüncü kişi aklınızdaki kişiyi böyle zorla elinde tutmaya çalışıyor da aklınızdaki kişi tabii ki bunu istemiyor artık. Yani aklınızdaki kişi diyor ki ben artık güzel, huzurlu bir ilişki istiyorum, ciddi bir ilişki istiyorum. Ayakları yere sağlam basan bir şeyler hayatımda istiyorum. Bu kadar boş beleş yaşamaktan, günümü gün etmekten, her çiçekten bal koklamaktan bıktım usandım artık diyor. Bıkmış ya. Yani bir yerde canına tak etmiş. Yani böyle daldan dala gidiyor ya, sıkılmış. Yani kazanovalık devri bitmiş yani aklınızdaki kişilerde. Adam gibi adam olacak veya kadın gibi kadın olacak. Ha bu siz olursunuz, başkası olur. Aklınızdaki kişi diyor vallahi kim olduğunun bir önemi yok. Bana birazcık mutluluk, huzur, şefkat versin yeter. Çok da diyor hani kim olduğunun bir önemi yok. Yeter ki ciddi olsun. Yeter ki beni yormasın. Yormayacak bir ilişki istiyor bakın aklınızdaki kişiler. O yüzden üçüncü kişi onu bu kadar yormuşken eğer hala aklındaki kişiyi isteyenler varsa yani insan gibi davranırsa bu insanı tekrardan geriye kazanır. Tekrardan geri dönüşü güzel bir ilişki olur, yaşarsınız. Ama üçüncü kişiye karşı şöyle baktığım zaman maddiyatta maneviyatta ne varsa aklınızdaki kişi her şeyi kesmiş. İstemiyor. Hani diyor ki ben artık saflıktan, temizlikten, masumiyetten yanayım diyor. Bu kadar yeteri kadar kirlendiğim yeter diyor. Tertemiz bir sayfa açacakmış.
Güzel, şans, kader de aklınızdaki kişilerden yana çünkü aklınızdaki kişiler yepyeni bir sayfa açmak istiyor. Bu yüzden de şanslılar. Bakın maddiyatta, maneviyatta çok şanslı bir döneme girmişler. Hani aklınızdaki kişilerin elinde bir pasta var. Her halükarda paylaşabileceği insanlar arıyor hayatına. O yüzden diyor ki hani ben bu üçüncü kişiyi zaten hayatımda istemiyorum. Onunla aramda ne kadar böyle düzelttiğim konular varsa hepsini diyor artık kapatıyorum. Yepyeni bir sayfa açıyorum. Yani aklınızdaki kişiler yepyeni bir sayfa açıyorlar. Ama üçüncü kişiyi hayatından çıkartarak, üçüncü kişiyi daha fazla hayatında tutmak istemiyormuş. Öyle söylüyor. Bir devam bakalım. Ya şimdi üçüncü kişiyle diyor ki ben bir labirentin içinde gibiyim. Dönüyorum, dolaşıyorum, çıkmaza giriyorum. Yani ne yaparsam yapayım bu üçüncü kişiyle hayatta ilerleyemiyorum diyor. Hani bu hayatını aldığı aranıza giren üçüncü kişi var ya, hep ona uğursuzluk getiriyor. Ya diyor elimi neye atsam hep bir şeyler ters gidiyor. Hep bir şeyler ters gidiyor. Demek ki diyor ben bu üçüncü kişiyi hayatımdan çıkartma zamanım geldi. Güzel bir temizlik yapacak. Şimdiye kadar diyor ben bir zeytin dalı uzattım. Şimdiye kadar hani böyle yedek lastik gibi bu üçüncü kişiyi hayatına yedeklemiş ama yedekledikçe de hani maddiyatta maneviyatta kayba zarara uğramış. O yüzden diyor ki ben artık romantizm istiyorum. Duygusal bir ilişki istiyorum. Mantık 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 nereye kadar sıkıldım. Kendi mantığımdan sıkıldım diyor. Yani aklınızdaki kişi kendi mantığından sıkılmış. Artık kalbinin sesini dinleyecek. Daha romantik, daha duygusal bir ilişki istiyor. Çıkar ilişkisi istemiyor. Bakın diyor ki üçüncü kişiyle aramızda sadece çıkar ilişkisi, menfaat ilişkisi vardı. Duygusal hiçbir paylaşım yoktu. Ama diyor ben artık duygularımla hareket etmek istiyorum. O yüzden de şöyle bir durum var. Aklınızdaki kişiden çok hızlı haberler alacaksınız. Bu üçüncü kişiden ya ayrıldı ya da ayrılmak üzere. Eli kulağında yani. Bitti bitiyor. O yüzden de aklınızdaki kişi diyor ki bu konu benim için çok önemli. Ben mutluluk istiyorum, huzur istiyorum. Şimdiye kadar korktuğum ne varsa, maske taktığım ne varsa hepsini değiştirip dönüştüreceğim diyor. Artık yepyeni bir sayfa açacağım. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiden ya boşanıyor, evliyse boşanıyordur. Yok evli değil bekarsa da belki şimdiye kadar hayatında tuttuğu, garanti olarak gördüğü kim varsa oradan uzaklaşmaya başlamış. Ya diyor ben yepyeni bir sayfa açacağım. Ben aşkın peşinden gideceğim. Sadakatin, sevginin peşinden gideceğim. Ya da şöyle diyor, kaderin bana yazdığı çizgide ilerleyeceğim. Hani kaderimi daha fazla zorlamaya gerek yok diyor. Yani şimdiye kadar hep mantığıyla ilerlemiş. Kadere kafa tutmuş.
Kendi kaderini görmemezlikten gelmiş ama bu da ona maddi manevi çok kayıplar yaşattığı için aklınızdaki kişi diyor ki yani ben bu üçüncü kişiyle bitti bitiyor yani artık daha fazla diyor açgözlülüğe gerek yok. Zaten üçüncü kişi de çok endişeli. Sabahlara kadar gözüne uyku girmiyor. Aklınızdaki kişiler çok böyle inceleyip sık sorgulamışlar yani. Çok sorgulamış. Hani diyor bu ilişki bana ne kazandırıyor? Oturup resmen yani aklınızdaki kişi kadın mı erkek mi bilmiyorum. Sanki böyle eline bir defter kağıt almış, incelemiş. Bu ilişkinin bana karı ne, avantajı ne, dezavantajı ne? Yani bu ilişkiden kazandığım nedir, kaybettiklerim nedir? Kaybettiği şeyler kazandığı şeylerden daha fazla çıktığı için mükemmel geniş bir sorgulama yapmış. Güzel bir yüzleşme yapmış. O yüzden diyor ki ben artık açgözlülükten de öte olmak istemiyorum. Açgözlü insanları da hayatımda istemiyorum. Bakıyor tabii üçüncü kişi de sürekli ona böyle huzursuzluk veriyor, tartışma çıkarıyor, açgözlülük yapıyor. Diyor ben bunu istemiyorum, endişelenmek istemiyorum. Aklınızdaki kişilerin hayatındaki üçüncü kişiler çok endişeli, kaybetme korkusuyla karşı karşıya ki kaybedecekler. Ama aklınızdaki kişi de diyor ki ben artık ne istediğimi biliyorum. Ben aşkın peşinden gideceğim. Aşık olduğu taraf kimse. Aşık değilse bile aşık olmak istiyormuş. Aklınızdaki kişi diyor ki ben aşık olmak istiyorum. Ben duygularımla hareket etmek istiyorum. Mantık mantık yeter diyor. Gına geldi mantıkla. Mantıkla diyor bir arpa boyu yol gidemedim. Yani hayatın tadı kalmamış. Aklınızdaki kişi böyle bir depresyona girmiş. Yani düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor diyor ben mutlu değilim. Bak bu kadar şey yaşıyorum. Bu kadar olayların içindeyim. Ama diyor sanki günler böyle bomboş geçiyor, çaresiz geçiyor. Yani varlık içinde yokluk yaşıyor sanki. Yani şu an şartlarının hani şu anki belki güzel bir ortamı vardır ama o güzel ortamın keyfini çıkartamıyor. O yüzden de diyor ki ben temiz bir ilişki istiyorum. Böyle saf, temiz, masumane bir ilişki istiyorum diyor. Hatta belki çocuk istiyorsa hani bir kızım olsun istiyorum diyor. Hani böyle bir kızımla onun hani o çocuğun masumiyetiyle kendi de masumca, masumane bir hayat yaşamak istiyormuş. Yani çocuk saflığında şu anda aklınızdaki kişi güzel, tertemiz bir enerjisi var. Kötü diyemem. Yukarıda Allah var. Verdiği enerji çok güzel. Bu kadar güzel bir enerjiye karşılık da sizin de güzel bir tepki vermeniz gerekir. Aklınızdaki kişi çok net. Diyor ki ben huzur istiyorum. Ben mutluluk istiyorum diyor. O yüzden de kendi mutluluğunun peşinden gidecek. Yani üçüncü kişiyle böyle çok fazla iş başına çıkmış. Çok fazla iş var, çok fazla sorumluluk, çok fazla yük var. O yüklerin altından da kalkamıyor. Hayatının dengesi kaybolmuş. Çok stresli böyle. Hatta sağlık sorunları var. Depresyona girmiş. Sağlığı iyi değil. Hani diyor ki bu üçüncü kişi benim sağlığımı bozuyor, huzurumu bozuyor, psikolojimi bozuyor diyor. O yüzden de üçüncü kişiden ayrılma kararı almış.
Çok güzel hayalleri var. Çok beklenmedik fırsatlar sunacak kadar aklınızdaki kişi. Çünkü saflığın tarafına geçmiş, masumiyetin tarafına geçmiş. Kendi içindeki karanlıktan çıkmış bu insan. O yüzden de kim safsa, kim temizse hani diyor ki kalbim kimden yana o saf, hani safiyane enerjiyi hissederse o kişiyle diyor gideceğim, yepyeni bir sayfa açacağım. Kim olduğunun bir önemi yok. İstersen giderim yepyeni bir insanla tanışırım. Masum olduğuna inanmam yeterli diyor. Zaten inancında hani büyük bir sıçrama var. Zaten maneviyatı yükselmiş. O yüzden de diyor ki yani böyle zaman benim için çok önemli diyor. Her şeyi dikkatlice düşündüğüm bir evreden geçiyorum diyor. Böyle ani olaylar var etrafında. Yani bir anda böyle bir karar alıyor. Çok ani olaylar oluyor. O yüzden de diyor ki ben artık ne istediğimi biliyorum. Kader de bana bu kadar güzel fırsatlar sunuyorsa ben de diyor yepyeni sayfalar açarım. Ve şans da aklınızdaki kişiden yana. Yani kadersel olarak çok şanslı bir zamanlamadan geçiyor. Aklınızdaki kişi şu anda elini neye atsa hani altın olur. Öyle söyleyeyim. Çünkü temiz bir enerjisi var. Temiz işler yapmak istiyor. Temiz bir enerjiyle hareket etmek istiyor. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiden, o pisliklerden, yılanlardan uzaklaşmış. Yani yönü güzel. Gittiği yol güzel. Üçüncü kişinin o bütün negatif enerjilerini istemiyor. Sıkılmış, bıkmış artık. Üçüncü kişiler bu yüzden çok endişeli, çok korku içindeler. Sabahlara kadar gözlerine uyku girmiyor. Kendilerini iyi hissetmiyorlar. O yüzden yani üçüncü kişi kendini iyi hissetmediği için, korkuyla hareket ettiği için sürekli hatalar yapıyor. Hani büyü bile yapsa sürekli üçüncü kişi aklınızdaki kişiyle kavga hali içerisinde. Yani sen bir insana büyü yaptırıp kavga ettikten sonra ne anlamı kalıyor ki o büyülerin de bir anlamı kalmıyor ki. Çünkü bir yandan büyü yapıyorsun adamı elinde tutabilmek için veya kadını. Bir taraftan kavga ediyorsun. Aklınızdaki kişiler bıkmış, istemiyorlar. Zaten ruhları istemiyor. Zaten içleri almıyor. Yani üçüncü kişilerin bir kötü olduğuna dair enerji hissediyorlar zaten. Hani diyor sen kötüsün. Ben hayatımda kötülük istemiyorum diyor. O yüzden de aklınızdaki kişiler üçüncü kişileri terk ediyorlar, bitiriyorlar. Bu bitiş yepyeni böyle hayırlara vesile olacak gözüküyor. Çok güzel şanslı zamanlamalara girecekler. Ve bunlar çok yani çok kısa bir sürede olacak. Yani ya bu haberler kulağınıza geldi ya da gelmek üzere. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi terk ediyor, bitiriyor. O sayfa bugün itibariyle kapanıyor. Yani bugünkü enerjisi böyle ama yarın ne çıkar bilemeyiz. Onu da artık yarın tekrardan enerjisine girer size söylerim. Ama bugün eğer aklınızdaki kişilerden size geriye dönüş olursa, işte ben hayatımdaki diğer partneri çıkardım, sana geri gelmek istiyorum diyen olursa doğru söylüyor. Bir şans daha vermeli misiniz? Evet, verin bence. Bu şansı hak ediyorlar. Bu şansa değer çünkü. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.